Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Sağlıklı günler. Öğrenciler için hazırlamış olduğum proje eğitimleri e, videolarında e, bir başka videoyla karşınızdayım. E, bu videolar dediğim gibi e, öğrenci proje eğitimleriyle alakalı. Şimdi proje nedir'i sorgulayalım. Projenin ne demek olduğunu söyleyelim. Evet, proje belirlenmiş bir amaç için belirlenmiş bir zaman aralığında belirlenmiş kaynaklar kullanılarak belirlenmiş görevlerin bir defalığına, yani geçici olarak yapıldığı bir iş türüdür. Yani proje dediğimiz şey bir defalığına geçici olarak e, yapılan bir iş türü. Bir amacımız var. Belirlenmiş bir zaman aralığımız var. Belirlenmiş kaynaklar var. Bu kaynaklar olmadan tabii ki projeyi gerçekleştiremeyiz ve belirlenmiş görevler var proje içerisinde. Ee, biz bu görevlere e, iş paketleri de diyoruz. Bu belirlenmiş görevlerin bir defalığına geçici olarak yapıldığı bir e, iş türüdür proje. Şimdi proje e, yeni bir iş için olabileceği gibi mevcut olan işleri geliştirmek üzere ya da özel bir amaç için içinde hazırlanabilir. Ne dedik? Yeni bir iş olabilir proje. Mevcut işleri geliştirmek, ki biz buna araştırma geliştirme ya da kısaca Ar G E diyoruz. Ya da özel bir amaç içinde proje hazırlanabilir. Evet, bu videoda proje nedir'in yanı sıra e, ülkemizde projelere destek veren kurumlardan da bahsetmek istiyorum. Projelere kimler destek veriyor? İlk etapta aklımıza gelmesi gereken TÜBİTAK, TÜBİTAK'tır. Yani e, Türkiye e, Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu. Açılımı bu. Kısaca TÜBİTAK. KOSGEB var. KOSGEB e, küçük ve orta ölçekli e, sanayiyi e, geliştirme ve daire e, geliştirme ve destekleme dairesi başkanlığıdır. Yani küçük ve orta ölçekli işletmeleri daha çok KOSGEB destekler. Kalkınma Ajansı var ki biz burada İstanbul ilinde yer aldığımız için İSKA'dan bahsedebiliriz. E, bulunduğunuz ile bölgeye göre size en yakın Kalkınma Ajansı'na e, başvurabilirsiniz projelerle alakalı. Türkiye Cumhuriyeti Kalkınma Bakanlığı SODES, yani Sosyal Destek programımız var.
Bunun dışında e, üniversitelerimizde son yıllarda ortaya çıkan, e, giderek e, yaygınlaşmaya başlayan teknoloji transfer ofisleri, kısaca T T O, açılımı teknoloji transfer ofisleri şeklinde geçiyor. Evet, bu videomuz e, bu kadar. E, burada proje nedir'i anlattık. E, bunun yanında projelere destek veren kurumlardan bahsettik. E, bir başka videoda e, tekrar görüşmek dileğiyle. E, hoşça kalın. E, kendinize iyi bakın.